Sayın basın mensupları, sevgili vatandaşlarımız, emeğimiz de, bedenimiz de bizim. Kadınlar erkek egemen düzene karşı emeğine sahip çıkmaya çalışırken bir yandan da bedenlerine yönelen tahakküme karşı direniyor. Kapitalist patriyarkal düzen kendini kadın bedeni üzerindeki politikaları ile yeniden ve yeniden üretmeye çalışıyor. Yüzyılı aşkın süredir mücadelemiz büyüyor. Varız, eşitiz, özgürüz demeye devam ediyoruz. Zincirlerimizi kırdıkça eril hegemonik kapitalist düzen bizleri yaşamın her alanında aşağı çekmeye çalışıyor. Bunun için bugün daha fazla dayanışma içerisinde daha çok bir arada olmalıyız. Neden mi? İktidar uzun zamandır Sağlık Bakanı'ndan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'na kendi mensuplarını onlarca farklı söylemiyle kadınların emeği ve bedeni üzerine söz kurmayı iş edinmiştir. Kadınların kariyerinin annelik olduğu üzerinden çalışma yaşamında ne kadar yer alacağımız, bakım görevlerimizi yerine getirmemiz için ne kadar esnek olacağımız, kaç çocuk doğuracağımız ve nasıl doğuracağımız üzerine söz söylemeyi kendine hak saymakta, eşitsizlikleri derinleştiren denklemleriyle hayatımızı yeniden kurgulamaya çalışmaktadır. İktidar, yasal bir hak olan kürtajı kamu hastanelerinde erişilemez hale getirmiştir. Üreme ve cinsel sağlık hizmetleri birinci basamakta neredeyse durdurulmuştur. Unutmayalım ki kürtaj, karşılanmamış üreme sağlığı hizmetlerinin yarattığı bir gereksinimdir ve üreme sağlığına erişim kısıtlılığı yine Sağlıkta Dönüşüm Programı ile mevcut sağlık politikalarının sonucudur. Kamu hastanelerinde hak olmasına rağmen kürtaj hizmetine erişemeyen kadınlar ya özel hastanelerde para ile bu hizmete erişmeye çalışmakta ya da merdiven altı kuruluşlar yahut kendi olanaklarıyla kadın sağlığının riske atıldığı koşullarda ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmaktadırlar. Çocuk sahibi olmak istemeyen kadınlara tek adres özel hastaneler gösterilmiş, özellikle yoksul kadınlar bu konuda seçeneksiz bırakılmıştır. iki bin yirmi dördün sonu itibariyle açıklanan Normal Doğum Eylem Planı, Aile Enstitüleri ve Nüfus Politikaları Kurulu uygulamaları ile kadın, artışı hedeflenen ve nüfus politikalarının tam ortasına ve ailenin içerisine konumlandırılmıştır. Kadınların daha fazla doğum yapabilmesi hedefe konulmuş, bunun yanı sıra kadınların ne tür bir yöntemle doğuracağına dahi müdahale alanları açılmıştır. Üzerine iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı ilan edilmiştir. Ne yazık ki bu eylem planlarının hiçbirinde kadının birey olarak kendi kararlarını alabilme hakkı görülmediği gibi, kadın sağlığına ilişkin aşılama, üreme sağlığı hizmetlerine birinci basamaktan itibaren ücretsiz erişim gibi temel koruyucu sağlık hizmetlerindeki eksikliklere dair en ufak bir planlama yer almamaktadır. Aile kavramı içine indirgenen kadınların toplumsal, sosyolojik, tıbbi ihtiyaçları hiçbir şekilde dikkate alınmamıştır. Bir yandan mevcut sağlık politikaları sonucunda bebekler ölürken nüfus artışı neye hizmet edecektir? Bu da ayrı bir tartışma konusudur. Aile yılı başlığı altında halihazırda toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayamayan yasalara müdahale hazırlıklarına da girişilmiştir.
Devletlerin görevi yurttaşların haklarına erişimde etkin rol almak, engelleri ortadan kaldırmaktır. Tüm bu gidişatı kabul etmiyoruz. Kadın bedenleri ve emekleri için mücadeleye devam edeceğiz. Bugün on dört Mart'a giderken Türk Tabipler Birliği olarak haykırıyoruz. Herkes için başka bir sağlık sistemi mümkün. Kadınların ihtiyaçlarına kör olmayan, birinci basamaktan itibaren eşit, nitelikli, ulaşılabilir sağlık sistemi mümkün mü? Mümkün. Nasıl mı? En başta erkek egemen dilden vazgeçilmesiyle. Kadına yönelik şiddete karşı yasaların ve uluslararası sözleşmelerin etkinleştirilmesi, İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmesi, altı bin iki yüz seksen dördün etkin uygulanması ile, sağlık alanı dahil tüm çalışma alanlarında şiddetin ve mobbingin önlenmesi, çalışma alanlarında kadınların ihtiyaçlarının gözetilmesiyle, kadın emeğindeki eşitsizliklerin ve sömürünün engellenmesi, çalışma alanlarına ve yönetim kadrolarına kadın kotası getirilmesi, cinsiyetsizleştirilmiş bir çalışma hayatının eşitlikçi bir şekilde desteklenmesiyle, en başta ücretsiz üreme ve cinsel sağlık hizmetlerine, kürtaja erişime dair engellerin kaldırılması ile, H P V aşısının ve kadın sağlığını ilgilendiren tüm koruyucu sağlık hizmetlerinin ücretsiz ve ulaşılabilir hale getirilmesiyle, çalışan kadınlar için kadın dostu güvenli alan, cinsel sağlık ve üreme sağlığı odası, emzirme için uygun alan ve çocuklar için kreşler sağlanması ile, hem anne hem baba için en az altı ay devredilemez ücretli ebeveynlik izni ile, kadınlara özgün sağlık ihtiyaçlarının tanınması ve erişimdeki engellerin kaldırılması ile, cinsiyetlendirilmiş tıp eğitiminin eşitlikçi hale getirilmesi ile, sağlığa daha fazla bütçe ayrılması ile mümkün. Hayatımız, emeğimiz, özgürlüğümüz için eşitlik istiyoruz. Türk Tabipler Birliği ve Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu adına Samsun Tabip Odası olarak yaptığımız bu açıklamada bugün bizlerle sevgili meslektaşlarım, sevgili sendika temsilcileri, sivil toplum örgütünün değerli mensupları bizlerle birlikteydi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.